Orbita kırıkları gözümüzün çevresine bir darbe aldığımız zaman, bu trafik kazası olabilir, düşme çarpma olabilir, bisikletten düşme, salıncaktan düşme, yumrukla olabilir. Göz etrafına tenis topu büyüklüğünde veya beyzbol topu büyüklüğünde bir top özellikle çarptığında blowout dediğimiz içeriden dışarıya doğru basınç artışıyla beraber orada bir patlama etkisi yaratan basınç göz etrafındaki kemiklerde kırılmalara neden olabiliyor. Bunun tabii çok iyi bir şekilde analiz edilmesi lazım. Bazen çünkü özellikle çocuklarda bisikletten düşme, salıncaktan düşme sonucunda göz bembeyaz, hiç problemsiz görünür. En ufak sıkıntı yok gibidir. Ama bunu daha çok böyle çocuğun kusmasından anlayabiliriz. Kas sıkıştıysa eğer ve bu çok acil bir durumdur. Geciktiği zaman o kasın fonksiyonlarını yitirmeye neden olabilen önemli bir durumdur. O yüzden darbe olur olmaz zaten bazı durumlarda göz civarı çok ciddi şekilde yaralandığı için mutlaka muayeneye gidiyoruz ama çok deneyimli bir göz doktoru, oküloplastik cerrahi eğitimi almış olan bir göz doktoru göz bebeği muayenenizi, göz hareketleri muayeneniz ve gözün birinin diğerinden önde veya geride olma durumunu anlayabileceği bazı muayenelerle gerekli durumlarda ve çoğu zaman gereklidir, orbita tomografisi isteyerek ve çok detaylı inceleyerek, kendisinin incelemesi gerekiyor bunu. O inceden kalına, çok geniş kırıkları tabii filmlerde görmek çok kolay ama bazı durumlarda, özellikle işte o çocuklarda anlattığım durumlarda göz etrafındaki kaslar kırık aniden açılıp kas arasına sıkışıp saniye milisaniyelerde olan bir şeydir bu. Sıkışma durumunda çok acil cerrahi gerekmektedir. Bu tip durumların atlanmaması için mutlaka o konuda uzman bir göz hekimi, oküloplastik cerrahın muayenesinden geçmek gerekmektedir.